Silahlara veda, geceye, rüyaya ve sana. Yalnızlığın geyik gözlü köşesinden, denizlerin çıkmazına. Çizdiğim resmin saat kulesi ağlıyor. Ağzım o çeşit yok, şişe bu çeşit var. Sen bir gece gelsen, güneş doğmasa, gitmeden yine gelsen, bu yeni geleni, bu bize bakanı sana bir anlatsam, güneş doğmasa. Sandıkların içini göstersem sana, çizdiğim resmin, yalnızlığın geyik gözlü köşesinde bir rafa koyabilsem, olup biteni ve onları sabaha kadar konuşsak, o ürkek ürkek bakanı sana bir anlatsam. Ateşi, karı, tüfeği çeksem, ocağa, pencereye, kapıya, kemana veda, yağmurda şeytan ve şapkası, silahın ölümünü kutluyorum. Tren kaçırmış gibiyim, sana veda.